Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri ve gaziler, hem Kıbrıs hem Kore gazisi %5 kontenjanı var. Yani onlar için özel kontenjan ayrılıyor. Engelliler için %5 var. Emekliler için %20 kontenjan ayrıldı. Yani burada en çok kontenjan ayrılan kesimlerin başında emekliler geliyor. Diğeri 18-30 yaş arasındaki gençler. %20 de onlara ayrılmış durumda. Dolayısıyla yani %60'ı bu evlerin %60'ı bu kesimlere ayrılmış durumda. %40'ı diğer kesimlere. Diğerlerini de söyleyeyim. 3 ve ilk kez bu oluyor bu sosyal konutlarda. 3 ve daha fazla çocuklu ailelere %10'luk bir kontenjan ayrılmış durumda. Dolayısıyla bu aslında aile yılında aileyi de koruyan, aileyi bir araya getirecek, onları bir çatı altında toplayacak bir proje. Gençler için söylemiştim, 18-30 yaş arasında gençler %20 ve diğerleri. Yani %60'ı bu kesimlere, yani şehit aileleri, gaziler, engelliler, emekliler, 3 ve daha çok çocuğu olan aileler
Gençler var.
ve gençler var.
Bir de şehit aileleri, terör.
Dolayısıyla şehit aileleri ve gaziler var. %60'ı bunlara ayrılmış durumda.
Evet. Peki.